Evet, yeni bir konuyla karşınızdayım. Bu videomuzda yedinci sınıflar birinci ünite birey ve toplum ünitesinin dördüncü konusu iletişim özgürlüğü konusunu işleyeceğiz. İletişim araçlarından yararlanırken haklarını kullanmayı ve bu anlamda sorumluluklarını yerine getirmeyi öğrenir diyeceğiz. Kitle iletişim özgürlüğü nedir? Haberlerin, olayların, düşüncelerin ve bilgilerin kitle iletişim araçlarıyla serbestçe paylaşılmasına biz kitle iletişim özgürlüğü diyoruz. Kitle iletişim özgürlüğü, özel hayatın gizliliği, düşünceyi açıklama özgürlüğü ve doğru bilgi alma hakkını da içerir. Evet, burası çok önemli. Kitle iletişim özgürlüğü demek ki özel hayatın gizliliği, düşünceyi açıklama özgürlüğü ve doğru bilgi hak, doğru bilgi alma hakkıyla ilişkili. Evet, özel hayatın gizliliğiyle devam ediyoruz. Şampiyon, e, şampiyon sporda oynayan ünlü golcü Ferit gol atarı yazlığında yakaladık. Muhabirimiz büyük bir başarı göstererek havuzda ailesiyle güneşlenirken yakaladı diyor. Şimdi burada Ferit gol atarı ne yapmışlar? Haberi olmadan e, havuzda çekmişler ailesiyle birlikte. Burada hangi hak çiğnenmiş olabilir? Tabii ki az geri alıyorum. Evet, bakınız anayasamızın yirminci maddesi ne diyor? Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine kimse dokunamaz. Dolayısıyla anayasamızda kişilerin özel hayatına müdahale etmek ve bunları paylaşmak suçtur. Burada da bu muhabirin yaptığı gibi. Bakınız. Ne oldu? Niye üzgünsün kızım diyor annesi. Bugün teneffüse çıkmıştım. Ayşe'nin bana gönderdiği mektubu açıp herkes herkese okumuşlar. Evet, bakınız burada Ayşe'nin bana gönderdiği mektubu diyor, açmışlar diyor. Bu da özel hayatın gizli. Burada hangi hak çiğnenmiş olabilir? Yine evet, değil mi? Özel hayatın gizliliği. Size özel olan bir durumun başkaları, başkalarıyla paylaşılmasını ister miydiniz? Tabii ki hayır olacak. Özel hayatın gizliliği şüphede. Facebook'un yeni adımı kullanıcıları düşündürdü demiş. Dünyanın en çok kullanılan sosyal medya uygulaması Facebook tepkileri üzerine çekecek bir uygulamaya imza attı. Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg yaptığı açıklamada özel mesajları okuyacak bir yapay zeka üzerinde çalıştıklarını bildirdi. Bu durum sizi rahatsız etti mi? Tabii ki etti. Çünkü benim özel mesajlarımı ne yapabilir? Okuyabilirler. Bakınız özel hayatın gizliliği.
Evet. Kimsenin özel hayatına karışmadık diyor ama her yerden ne yapıyorlar? Onu gözlüyorlar. Kamera ve mikrofona sahip bütün elektronik cihazlar çeşitli yazılımlar ile başkaları tarafından açılabilmektedir. Malum günümüzde kapalı telefonlar bile, evdeki televizyonlardan bile üzerinde kamera varsa ne yapabiliyorlar? Yazılımlarla ulaşabiliyorlar. Özel hayatın gizliliğine baktığımız zaman anayasamızın yirminci maddesine göre izinsiz bir kişinin fotoğrafını çekmek ve yayınlamak, çantasını karıştırmak, mektuplarını ve çeşitli yazışmalarını okumak, gizli kamera yerleştirip görüntüsünü elde etmek, videosunu çekmek, programlarla bilgisayarını, telefonunu ele geçirmek suçtur. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası madde yirmi altıya göre herkesin düşüncesini açıklama özgürlüğü vardır. Herkes düşüncesini söz, yazı, resim veya başka yollarla yayma hakkına sahiptir. Kitle iletişim özgürlüğü, düşünce özgürlüğü nedir? Düşünce özgürlüğünün gerçekleşebilmesi için kitle iletişim özgürlüğünün de olması gerekir. Çünkü insanlar düşüncelerini kitle iletişim araçlarını kullanarak ne yapacaklar? E, duyuracaklar. Düşünce özgürlüğü sınırsız mıdır sizce? Tabii ki sınırsız değildir. Şöyle diyor, düşünüyoruz. Düşünce özgürlüğü hangi sınırlandırılabilir? Düşünce özgürlüğü hangi durumlarda sınırlandırılabilir? Savaş halinde, seferberlik halinde, sıkı yönetim ve benzeri olağanüstü durumlarda, ülke menfaatlerinin korunması gerektiği durumlarda, bir kişinin suç işlenmesinin önlenmesi durumunda, önlenmesi gerektiğinde, genel ahlakın korunması ile ilgili tedbirler gerektiğinde, kamu güvenliği ve sağlığının korunması gerektiğinde, işte bir salgın hastalık Covid on dokuz döneminde mesela, değil mi? Gibi durumlarda yaşama hakkı hariç, bakınız burası çok önemli, yaşama hakkı hariç diğer tüm temel hak ve özgürlüklerimiz kısıtlanabilir ama yaşama hakkına hiçbir koşulda dokunulamaz diyoruz. Düşünceyi açıklama özgürlüğü, ben çocuğum haklarımla varım demiş. Burada güzel bir resim yapılmış. Düşünce özgürlüğü sadece anayasamızda değil, aynı zamanda uluslararası bir belge olan Çocuk Hakları Sözleşmesi ile de güvence altına alınmıştır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin on üçüncü maddesine göre her çocuğun duygu ve düşüncelerini istediği şekilde açıklama hakkı vardır. Çocukların da başka kişilerin zarar görmemesi için gerekeni yapmaları gerekir. Düşünce özgürlüğü çeşitli haklara sahip olmanın yanında sorumluluklar da yüklemiştir. Evet, doğru bilgi alma hakkı. Bir iddia edilen bir haber var. Haber sitelerinde paylaşılan bu fotoğrafın yirmi bir Ağustos iki bin on yedide gerçekleşen güneş tutulması sırasında uzaydan çekilen bir görüntü olduğu iddia edildi.
Gerçek ise yirmi bir Ağustos'ta gerçekleşen güneş tutulmasına ait değil. Bu fotoğraf tasarım yarışması için iki bin dokuzda paylaşılan bir fotoğraf. Gördüğünüz gibi bu fotoğraf ne yapılmış? Yalan yanlış haber yapılarak doğru bilgi alma hakkını ihlal edilmiş. Burada hangi hakkımız ihlal edilmiş? Doğru bilgi alma hakkı. Normalde e, haberin doğrusu bu iken yalan iddiada bulunmuşlar. Basının haber verme özgürlüğü olduğu gibi vatandaşın da doğru bilgi alma hakkı bulunmaktadır. Bu arada basın ne yapmalı? Haber verirken, bir konuda haber yaparken doğru haber yapmak zorunluluğu var. Bakınız bir tane daha böyle doğru bilgi alma hakkının ihlaliyle ilgili Son Haber gazetesi aç köpekler koyun sürüsüne saldırdı. Mahallede başıboş şekilde dolaşan, zaman zaman insanlara da saldıran, vatandaşlar için tehlike yaratan köpekler bu sefer kurbanlık koyunlara saldırdı. Haber böyle. Şu anda ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten köpeklerden değil mi? İnsanın kork- korkuyoruz, nefret ediyoruz. Yani köpeklerin bu kadar başıboş gezmelerine çok kızıyoruz değil mi? Ama bakınız yalan haber bu. Doğrusu hemen burada. Gerçek Haber gazetesi kangal köpeği kanala düşen koyunu kurtardı diyor. Anadolu aslanı olarak adlandırılan Sivas Kangalı cinsi köpek korumakla sorumlu olduğu koyun sürüsündeki bir koyunu düştüğü sulama kanalından çıkarırken resmi çekilmiş, çıkararak kurtardı diyor. Bakınız iki e, haber, biri yalan, biri gerçek. Buna baktığınız zaman köpekten nefret ediyorsunuz. Buna baktığınız zaman köpeği alkışlıyorsunuz. Evet, doğru bilgi alma hakkı basın yayın kuruluşları bazen toplumu kendi düşüncesi etrafında yönlendirmek, haberi teyit etmeden yayınlamak, bilgi aktaranın güvenilir olmaması gibi sebeplerle yalan yanlış haber yapabilmekteler. Buna göre basın çalışanları hangi görevi yerine getirmemiş olur? Doğru haber verme. Değil mi? Doğru haber verme sorumluluğunu yanlış e, yapmış olurlar. Yanlış habere konu olan kişiler bu durumda ne yapmalı? Evet, haklarını aramalı, aramalıdırlar. Yalan ya da yanlış bir haber çıktığında kişiler ve kurumlar haberin düzeltilmesi için tekzip yayınlatırlar. Yani hakkında yalan yanlış haber yapıldığında ne yaparlar? O kanala bildi, bilgi verilerek e, o haberin düzeltilmesi ile ilgili tekzip yazısı yazılmalı. Bu le bursluluk sınavında çok çıkıyor. Tekzip neymiş? Yapılan yanlış bir habere konu olan kişi ya da kurumun haberin düzeltilmesi için yazdığı yazıdır. Yani biz istiyoruz. Evet. Basın özgürlüğü, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası yirmi sekizinci maddesi diyor ki basın özgürdür ve sansürlenemez, engellenemez. Basın evi kurma, izin alma, teminat yatırma şartına bağlanamaz. Devlet basın ve haber alma özgürlüklerini sağlamak için önlemler alır.
Kavram bilgisi demiş. Gazete, dergi gibi basın organlarındaki yazı, resim, karikatür gibi unsurların önceden devlet makamları tarafından incelenerek basın ve yayınının yasaklanmasına sansür denir. Bu kavramları bilelim çocuklar. Sansür, öyle mi? Tekzip, bunlar çıkar. Bursluluk sınavlarında, yazılılarda çıkıyor. Basın kuruluşlarının uymaları gereken kurallar nelerdir demiş. Yayınlarda hiç kimse ırk, ırkı, cinsiyeti, sosyal düzeyi, bedensel özrü ve dini inançları nedeniyle kimse kınanamaz, aşağılanamaz. Kişilerin özel yaşantısını kendi çıkarları doğrultusunda yayın konusu yapamaz. Suçlu olduğu mahkeme kararı ile belirlenmediği sürece hiç kimse suçlu ilan edilemez. Suça tahrik ve teşvik edecek ve suç ile mücadeleyi etkisiz kılacak yayın yapılamaz. Ahlaka aykırı yayın yapılamaz. Radyo, televizyon gibi kurumların yaptığı yayınları kontrol eden kurum hangisidir? Tabii ki RTÜK arkadaşlar. Açılımı ne? Radyo ve Televizyon Üst Kurulu. Hatta televizyonlardaki e, akıllı işaretler dediğimiz köşede hani genel izleyici, yedi yaş üzeri gibi akıllı işaretleri de koyan yine RTÜK'tür. RTÜK bir yayını incelerken Türkiye'deki aile yapısına uygun olmasına, ahlaki olmasına, çocuk ve gençlerin fiziksel ve ruhsal gelişimine uygun olmasına dikkat eder. Vatandaşlar uygunsuz gördüğü yayınları nasıl şikayet edebilirler diyor. Evet, RTÜK aranarak bakınız dört yüz kırk dört bin yüz yetmiş sekiz ya da şurada adresleri var. Oradan ne yapılabilir? Bildirilebilir. Akıllı işaretler, bakınız bunlara biz akıllı işaret diyoruz. Bu işaretleri nerede görüyoruz? Televizyonda. Akıllı işaretlerin anlamları nelerdir? Evet, bakalım. Genel izleyici, yedi yaş üzeri, on üç yaş üzeri, on sekiz yaş üzeri, şiddet ve korku içerir, cinsel içerik ve olumsuz örnekler. Bunlar akıllı işaretler. Tabi anne babaların, çocukların, gençlerin bu işaretlerin anlamlarını bilerek ona göre izlemeleri gerekir. Şimdi sıra sizde etkinliğine geçiyoruz. Konumuzu bitirdik. Evimizin gözetlenmesi özel hayatın gizliliği ilkesine göre suçtur. Doğru. Evi basın yayın kuruluşlarının denetlenmesine tekzip denir. Yanlış. Bu e, denetlenmesine değil, tekzip şuydu. Yalan yanlış haberlerin düzeltilmesi için yazılan yazıydı tekzip. Bu basın yayın kuruluşlarının denetlenmesi sadece denetlemedir yani. Denetleyen kurum da RTÜK'tü. İznimizin dışında fotoğrafların paylaşılması kitle iletişim özgürlüğüne girer. Hayır. Burada neye girer? Özel hayatımızın ihlaline girer. Ülkemizde radyo, televizyon gibi kuruluşların yayınlarını RTÜK denetlemektedir. Evet, Radyo, Televizyon Üst Kurulu denetliyor. Her türlü yayının yayınlanmadan önce denetlenmesine tekzip denir. Hayır.
Tekzip farklı bir şeydi, az önce söylemiştik. Basın yayın kuruluşları aldığı bir haberi teyit etmeden yayınlamamalıdırlar. Evet, bu doğru, haber verme anlamında önemlidir. Şimdi geldik test sorularına. Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister diyor Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün bu sözü aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Düşünce özgürlüğü, özel hayatın gizliliği, kitle iletişim özgürlüğü, doğru bilgi alma hakkı. Burada düşünce özgürlüğü tabii ki. Hemen bir başka soru, aşağıdakilerden hangisinde özel yaşamın gizliliği ihlal edilmiştir? Ahmet'in kendi günlüğünü arkadaşı Musa'ya okuması. Burada kendi isteğiyle olduğu için burada bir ihlal yok. B'de resim sergisi yapan Sibel Hanım'ın sergisi için reklam yapması. Burada da bir e, özel bir durum yok. Ünlü bir sanatçının gizlice evdeki resimlerinin paylaşılması. Evet, bu e, özel yaşamın gizliliği ihlalidir. Ünlü futbolcu Ronaldo'nun yılın futbolcusu ödülünü almak için sahneye çıkması. Bunda da bir durum yok. Cevap C olacak. Evet. Bir gazetede çıkan haberin yanlış olması üzerine düzeltme yazısı olarak yaptığı çalışmaya ne denir? Tekzip denir. Evet. Televizyonda çıkan bu işaretin anlamı nedir? Evet, buradan ne görüyoruz? Şiddet ve korku görüyoruz. Bu arada, bu arada ben videonun uzun sürmemesi için, kısa sürmesi için biraz hızlı, soruları hızlı yapıyorum. Siz soru ekrana çıktığı zaman durdurup cevabı benim söylememi e, beklemeden önce kendi cevabınızı verip sonra videoyu yürütebilirsiniz, sürdürebilirsiniz. Evet, devlet parasız yatılılık sınavı iki bin yirmi üçte çıkmış. Atatürk'ün bu sözünde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır diyor. Kimsenin fikrine, vicdanına egemen olunamaz. Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre saygılıdır. Burada fikir derken düşünce kastediliyor. Düşünce özgürlüğü, Adana. Ünlü bir sanatçı ailesiyle tatil yaparken gizlice fotoğraflarını çekip bunu haber yapan gazeteci hakkında dava açmıştır. Dava sonucunda gazeteci sanatçıya tazminat ödemek zorunda kalmıştır. Neyi ihlal edilmesini örnek gösterilebilir burada? Özel hayatın gizliliği tabii ki. Polislerin hakim kararı olmadan bir evde arama yapmamaları aşağıdakilerden hangisine saygı duyulduğunu gösterir? Tabii ki ev bizim özel mekanımız olduğu için e, ve e, burası hani insanların özel mekanı olduğu için konut dokunulmazlığı hakkı diyoruz burada. İstediğim herhangi bir iletişim aracını kullanabilirim diyen bir kişi temel hak ve özgürlüklerinden hangisini vurgulamaktadır? Dernek kurma mı, özel hayatı, haberleşme mi, düşünce özgürlüğü mü? Tabii ki haberleşme hürriyeti iletişim araçlarının en belirgin özelliği biliyorsunuz.
Bu metne göre gazeteciler aşağıdakilerden hangisini göz ardı ederek haber yapmıştır diyor. Geçenlerde kız kardeşimle sinemaya gitmiştik. Çıkışta bazı gazetecilerin objektiflerine yakalandık. Ertesi gün gazetelerin magazin sayfalarında şarkıcı Semavi Kız arkadaşıyla geç saatte sinema çıkışı görüldü diye yazdı. Halbuki o benim kız kardeşimdi. İkimiz de çok üzüldük. Burada ne yapılmış? Özel yaşamın gizliliği ihlal edilmiş. Bu açıklamada kitle iletişim araçları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Televizyon, radyo, gazete, dergi ve sinema gibi kitle iletişim araçları kamuoyunun oluşturulmasında ve fikirlerin serbestçe ifadesinde önemli rol oynamaktadır. Buradan ne çıkarılamaz? Evet. Yargı kararlarını etkiledikleri çıkamaz. Burada yargıdan kasıt hakim kararları. Evet. Bu tekzip ya, ya, yayını aşağıdakilerden hangisinin ihlali üzerine yapılmış olabilir? Bir televizyon kanalı üç gün önce haberlerde yayınladığı bir haberin yanlış bilgi içerdiğini bugünkü programında tekzip yayını ile izleyicilere duyurdu. Bu neyi ihlal etmiş? Ee, de düzeltmiş. Özel hayatın gizliliği, doğru bilgi alma hakkını, kitle iletişim özgürlüğümü, düşünceyi açıklamıyor. Doğru bilgi alma hakkını ihlal ettiği için değil mi? Evet. Bakalım daha çok sorumuz var mı? Ona göre yürütelim. Evet. Birkaç tane sorumuz kalmış. Onun için bunu da yapabiliriz. Aşağıdaki bazı muhabirlerin verdiği haberler yer almaktadır. Hangi muhabirin verdiği haberde özel hayatın gizliliği hakkının ihlal edildiği söylenebilir? Evet, ben size süre vereyim. Yapın, ondan cevabı verelim. Evet. Burada net bir şekilde muhabir ikinin ünlü yazar Ali Bey'in ailesiyle birlikte tatil yaparken gizlice çektiğimiz fotoğraflar yayınlandığı ifadesi özel hayatın gizliliğinin ihlal edildiği söylenebilir. Aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim özgürlüğünün gereği olan bir durumdur? Her türlü haber ve düşüncenin serbestçe açıklanması, basın yayın organlarına taraflı haber yapması, doğruluğundan emin olunmayan bilgilerin açıklanması, insanların düşüncelerini açıklamaya zorlanması. Burada iletişim özgürlüğü olabilmesi için her türlü haber ve düşüncenin serbest olması lazım. Yoksa kitle iletişim özgürlüğünden bahsedilemez. Tekzibin diğer adı nedir? Kim bilecek sorusu. Tekzip. Evet, düzeltme yazısı Türkçesi bu. Bir haberin yayınlanmasının yasaklanmasına ne denir? Sansür denir. Ülkemizde radyo ve televizyon yayınlarının denetlenmesini hangi kurum yapmaktadır? RTÜK, değil mi? Evet. Burada konumuzu bitiriyoruz. İnşallah verimli olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı, fikir ve düşüncelerinizi mesaj bölümünde belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Kanalıma, kanalımıza destek vermeyi unutmayalım diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.